Tabii pandemi süreci dünyada yaşanan ilk bir olay. Yani herkes için alışık olmadığımız bir süreci dünyada yaşıyoruz. Ama hamdolsun ülkemiz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Sağlık Bakanlığımızın bilim kurulunun tavsiyelerinde bu süreci çok iyi yönetiyor ve bu noktaya getirmiş oldu. Tabii bu tedbirler sonucunda biz de yerel yönetimler olarak bunlarla ilgili çalışmalarımızı yoğun bir şekilde yapıyoruz. Biz Pendik'te iki yüz elli bin bağımsız bölüm var. Yani iki yüz elli bin daire var Pendik'te. Evet. E, bu pandemi döneminde e, altmış bin haneye, altmış bin aileye biz yardımda bulunduk. Yani bu ne demektir? Yaklaşık yüzde yirmi küsürü, yirmi iki buçuğu maddi yardım yaptık, gıda yardımı yaptık, evet.
Maddi anlamda bir yardım.
Alışveriş yardımı yaptırdık. Bunların hepsine altmış bin haneye bu şekilde ulaşmış olduk. Bunun yanında dezenfekte çalışmaları, kamu kurumları ile ilgili, özel e, sahalarla ilgili dezenfekte çalışmalarımızı yaptık. E, yani e, olması gereken tüm tedbirleri biz de e, destek olmaya çalıştık. Kamu kurumlarına destek vermeye çalıştık. Araçlarımızla, personelimizle, hem ilçe sağlık müdürlüğümüz hem de kaymakamlıklarla işbirliği halinde bu çalışmalara destek vermeye çalıştık. Yine altmış beş yaşın üzerindeki insanların alışverişlerini özel ekip kurduk. Onların alışverişlerini kendimiz yaptık. Eğer paralar durumları iyiyse, maddi durumları iyiyse paralarını alarak alışverişini yaptık. Yoksa da biz kendimiz alışverişlerini yaptık, kendilerine takdim ettik. Tabii bütün bu süreçler yoğun bir şekilde devam etti ve hamdolsun Pendik bu noktada e, çok iyi bir noktada hizmet verdiğini e, ifade edebilirim. Şunu da söyleyeyim, sosyal belediyecilik anlamında, sosyal yardım anlamında e, rakamlara baktığımız zaman da e, İstanbul'da otuz dokuz tane ilçe var bildiğiniz gibi. Bu otuz dokuz ilçeden üçüncü sırada en fazla sosyal yardım yapan belediye konumundayız şu anda. Bunu da ifade etmiş olayım. Tabii bunun yanında işte şimdi tabii maalesef yine pandemi dolayısıyla uzaktan eğitim yapılması ile ilgili bir e, kısmi bir karar alındı. Evet. Bu kararla ilgili de özellikle internet ve e, tabletlerle ilgili e, öğrencilerimizin e, ciddi talepleri olduğu, e, ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz ortaya çıktı. Bunlarla ilgili de biz Pendik Gönüllüleri adı altında bir kampanya başlattık. E, bu kampanya çerçevesinde şu anda e, talepleri aldık, öğrencilerin taleplerini aldık. E, bu taleplerin karşılanması ile ilgili şu anda tespitleri yapıyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahiplerinin e, sıralamasını, kriterlerini belirleyip ona göre bir sıralama yapıyoruz. Ve şu anda bu öğrencilerimize de e, tabletlerin dağıtımına başladık. Hı. Yine devam ediyoruz şu anda. Zaten e, Cumhurbaşkanımız da bir açıklama yaptı. beş yüz bin tablet dağıtımı ile ilgili zannediyorum bugün yarın onun dağıtımı da başlamış olacak. E, dolayısıyla e, bu meseleyi de e, hem devletimizin hem yerel yönetimlerin katkılarıyla bu meseleyi de inşallah çözmüş olacağız.
Sahada görev yapan personelinize yönelik de bir e, çalışma yapmıştınız. Onlara destek anlamında.
Evet. Evet. Biz pandemi döneminde özellikle e, arazide çalışan ve çok yoğun çalışan, mesai mefhumu dinlemeden Çalışan personelimize de bir jest olsun diye, belki onların hakkı daha fazlaydı ama bizim imkanlarımız ölçüsünde onlara katkı sunmaya çalıştık ve arazide çalışan bu personelimize artı bin lira destek vererek onların da bu konuya daha moral motivasyonu sağlamayla ilgili bir katkı sunmuş olduk.
Moral, motivasyon.